Tiroid bezi diğer hormon salgılayan bezler gibi hormon salgılamaktadır. Hangi hormonları? T3 ve T4 dediğimiz hormonları salgılar. T3 ve T4 hormonları da tiroidde oluştuktan sonra kana karışarak vücutta kalp gibi, beyin gibi, bağırsaklar gibi birçok sistem ve organa kanla giderek o bölgedeki görevlerini yerine getirir. Dolayısıyla bu tiroid fonksiyon bozukluklarının etkilemediği organ ve sistem bozukluğu yoktur aslında.
Yani tüm vücudumuzu ilgilendiren bir hastalık.
aşağı yukarı Evet. Ve tiroid bezinin bu T3, T4 hormon salgısının bir komuta merkezi var. O da beyinde, hipofiz dediğimiz organ.
Evet hocam.
Genelde yanlış bilinen ikinci konu bu. TSH hormonunu tiroid bezinin yaptığı düşünülüyor. Aslında öyle değil. TSH beyinde hipofizden salgılanan ve tiroid bezini komuta eden bir hormondur. Yine hipofiz bezinde yapılıyor bu hormon. Kan yoluyla tiroide taşınıyor. Tiroid bezindeki reseptör dediğimiz kapılar var. TSH kapısı gidiyor oraya ve tiroid bezine sen fazla çalışıyorsun, biraz az çalış ya da az çalışıyorsun, biraz fazla çalış diye komut veriyor.
Uyarı Yapıyor.
İşte bu uyarı sistemi bozulduğunda tiroid hastalıkları ortaya çıkabiliyor.